Merhaba arkadaşlar. Şimdi daha önce 127 numaralı videoda 3 tane problem tanıtmıştık. Bu 3 tane problemin 2 tanesini çözmüştük. Şimdi üçüncüsünü çözeceğiz. Üçüncüsünün öncelikle ne olduğuna bir bakalım. Bir tane tuple verdiğimizi düşünelim şu şekilde. Bu tuple'da belli bir tam sayı değerleri mevcut. Bu tuple'daki iki minimum ve maksimum değerleri bulacağız. Diyelim ki minimum bu verilen tuple için 2, maksimum 9. Tabii problemde farklı değerler verilebilir. Şimdi bu 2 ve 9 arasında bunları sıraladığımızda eksik bazı sayılar mevcut olacak. 2, 2'den sonra 3, 3 bu tuple'da olmadığı için eksik sayı 3, 4 var, 5 var, 6 eksik, 7 eksik, 8 var, 9 var. Bunları ekrana yazacağız. Dolayısıyla bizim ekran çıktığımızı şu şekilde istemiştik. 2 olduğu için 2'ye 2 tane yıldız koyduk. 3, 3 olmadığı için eksik, eksik olana tire koyduk. 4, 5 var oldukları için ve 4 ve 5 koyduk. 6, 7 olmadığı için onların karşısına eksi koyduk. 8 ve 9'a da yine bu tuple'da var olduğu için onlara da yıldız koyduk. Bir çeşit şu şekilde sıralamalı gidiyor. Başlangıçtan bitişe kadar. Ancak eksik olanların yerine hiçbir şey koymuyoruz. Problemimiz bu şekilde. Şimdi bu problemi hep birlikte çözelim. Şimdi şu tuple'ı bir çoğaltalım. Alt Shift aşağı ok tuşuyla çoğaltalım ve programımızı aşağıda alalım. Bu bizim tuple'ımız olsun. Şu şekilde. Şimdi öncelikle bu tuple'ı sıralamamız gerekiyor. Tuple biliyorsunuz içeriği değiştirilemeyen değerler olduğu için kendi içinde sıralayamayacağız. Biz bunu sıralayıp bir listeye atayacağız. Dolayısıyla lst, liste anlamındaki lst değişkenine bu tuple'ın sıralanmış halini atayalım. Dolayısıyla tuple'ımızın değeri burada 5 tane değer. Sıralanmış halini bir listeye atalım. Bir listeyi ekrana yazalım bakalım nasılmış. Böyle kontrollü bir şekilde programımızı götürürsek hata yapma ihtimalimiz de daha az olur. Bu listeyi ekrana yazdırdığımızda gördüğünüz gibi 2, 4, 5, 8, 9. Biz bu listedeki, şurada seçeyim. Bu listedeki eksik elemanları bulacağız ve var olan elemanla içinde karşılıklarına o elemanın sayısal değeri kadar yıldız basacağız. Şimdi bunu yapalım. Tabii ki burada bir for döngüsü kuracağız. Şöyle yapalım. Kuracağımız for döngüsü nereden başlayacak? For döngüsünün değişkenine k diyelim.
In nereden başlayacak for döngüsü? İlk elemandan, ilk elemanın sayısal değerinden başlayacak ve son elemanın sayısal değerine kadar gidecek. Dolayısıyla burada bir range tanımlayacağım. Ve buradaki değer için 2'den başlayacak ve 9'u da alacağım için buraya 10 diyeceğim. Çünkü range'de en son değer dahil olmuyordu. 9'u dahil olarak alabileyim diye buraya 10 vereceğim. Şimdilik buraya 2 ve 10 yazdım bu tuple için ama aslında şu 2 yerine ilk eleman diyeceğim. Listenin ilk elemanı demem gerekiyor. Çünkü ilk elemandan başlayacağım. Dolayısıyla 2'yi siliyorum ve buraya lst 0 yazıyorum. 10 yerine de son elemanı bulacağım. Sıralanmış elemanın son elemanını bulacağım ve son elemanın bir fazlasını ekleyeceğim. Son elemanı bulmanın yolu lst eksi 1'dir arkadaşlar. Şu şekilde son elemanı bulabiliriz. Son elemanı bulmanın başka bir yolu bunun uzunluğunu buluruz. Uzunluğunun diyelim bunun uzunluğu nedir? 1, 2, 3, 4, 5'tir. Uzunluğunu 5 olarak buluruz. Onun bir eksiği olan lst 4 deriz. Ama burada içerisinde 5 taneden daha fazla eleman olduğu zaman bu 4 çalışmayacaktır. Ama şuraya eksi 1 koyarsak her zaman son elemanı almış oluruz. Şimdi for döngümüzü icra edelim. Şimdi <clears throat> isterseniz şunu şöyle bir print K'yı da ekrana yazalım. Hatta K'dan sonra bir de noktalı virgül yazalım. Bir sonucu görelim. Gördüğünüz gibi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yazıldı. En son elemana bir fazlasını alacağımı söylemiştim. Çünkü en son eleman range'de dahil olmuyordu. Artı 1 diyorum ve şu şekilde alt alta 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'u yazdırdım. Şimdi bu şekilde kontrollü gidelim. Şimdi sırada yıldızlar basma olayı var. Biz şimdi yıldızları basalım. Yıldızları da şu şekilde basabiliriz. K şuradaki değer olduğu için buraya K tane yıldız basacağım. K tane yıldızı şu şekilde K çarpı şu şekilde dersek K tane yıldız olmuş olur. Yani K tane yıldızın arka arkaya basılması demek oluyor. Bu mantığı, bu printteki bu mantığı bir önceki derste 129 nolu derste ayrıntılı olarak incelemiştik. Dilerseniz bu videoyu burada durdurup o videoya göz atabilirsiniz. Bunu bir çalıştıralım.
Ve gördüğünüz gibi şey yaptı. Bütün değeri kadar yıldızları buraya koymuş oldu. Yalnız burada bir problemimiz mevcut. Problemimiz de şu. Listede olmayan elemanlar için bir şey koymayacağız. İkinci bir problem de dikkat ederseniz şuralara boşluk koyuyor. Bunu print fonksiyonu içinde birden çok virgülle ayırarak birden çok eleman koyduğumuzda boşluğu otomatik koyuyor. Bu boşluğu koymasın diye şuraya separatör anlamında bir parametre veriyorduk. Sep parametresi. Şimdi bu boşluğu koymadığını göreceğiz. Şimdi burada kontrol yapmamız lazım. Yani şu K değeri acaba listede var mı? Yok mu? Ona bakacağız. Dolayısıyla burada bir kontrol yapmamız lazım. O kontrolümüz de şu şekilde olsun. If K değeri listede var mı? Eğer bu listede varsa o zaman yıldızları koyalım. Yoksa else diyorum buna. If ve else'i daha önceki videolarda zaten göstermiştik. Eğer yoksa buraya öyle bir şey yazacağım ki tire yazacak. Şu ilk iki kısımlar aynı ama k tane yıldız basmayacak. Onun yerine tire yazacak. Şunu bir çoğaltayım satır olarak alta. Çoğalttım. K'yı yazdı. İki nokta üst üste yazdı ve şu k tane yıldız yazmayacak. Onun yerine sadece tire koymuş olacak. Bunu bir çalıştıralım. Çalıştırdık ve gördüğünüz gibi 2, 3 olmadığı için olmayan 3'ü burada göstermiş olduk. 6 ve 7'de olmadığı için olmayan 6 ve 7'yi buraya koymuş olduk. Bunları ayrı bir liste olarak almak istesek alabiliriz. O zaman şöyle dememiz gerekiyor. Ayrı bir listede 3, 6 ve 7'nin ayrı bir listede olmasını eğer istiyorsak. O zaman lst2 diye bir liste tanımlarım ve bu başlangıçta boş olur. Ve şurada şu else durumunda olmayanlar var. Dolayısıyla liste 2'ye bunları K'yı şurada eklediğimizde liste 2'yi görmüş oluruz. Print lst2 dediğimiz zaman olmayanların listesini de 3, 6 ve 7'yi burada görmüş oluyoruz. Şimdi dilerseniz burada şey de yapabiliriz. Bunu bir fonksiyon halinde de getirebiliriz. Fonksiyon haline. Dolayısıyla nasıl yapacağız biz bunu? Şurada bir fonksiyon yapalım. Fonksiyonumuzun adı define function olsun. Function bir tuple alsın ve bu yazdığımız şuradaki bütün kodları Fonksiyon olarak alalım. Şöyle bunun içine yapıştıralım. Yalnız burada girintilere dikkat ediyoruz. Python girintilere dikkat eden bir dil. Şu her birine bir girinti yapıyorum. Teker teker de yapabilirim bunu. Toplu olarak da yapabilirim. Dolayısıyla fonksiyonum benim 20. satırdan başlıyor. 31. satıra kadar devam ediyor. Şimdi şu lst2 de oluşmuş. Bunu return yapabilirim. Yani fonksiyonu çalıştırdık ve geriye olmayan elemanları geri döndürmüş olduk şuradan. Şimdi bu fonksiyonumuz 32. satıra sarktı. Şurada fonksiyonumuzu çalıştıracağız. Function fonksiyonunu çalıştıracağız ve buraya tp'yi göndereceğiz. Tp ne peki? Tp şu. Bunu şuraya alacağız. Bu şekilde yaparsak da bunu fonksiyon haline getirmiş oluruz. Tp tuple'ı tanımlamış olduk. Tuple'ı bu fonksiyona parametre gönderdik. Hem çıktıyı yazacak fonksiyon hem de geriye olmayan elemanları geri döndürecek. Olmayan elemanları da ben print yapmış olacağım. Hatta şurada bir açıklama eklemiş olabilirim. Olmayan sayılar, yani eksik sayılar diye yapabiliriz. Şu şekilde yine çalıştırdığımızda benzer bir durumu burada görüyoruz. Bu şekilde yaptığımızda fonksiyonla yazmış oluyoruz. Problemimiz buydu. Eksik sayıları ekrana şu formatta yazmaktı. Çözümü de az önce yaptığımız şekildeki kodlarla yapmıştık ve daha sonra da bunu fonksiyon haline getirip şurada fonksiyonu çağırmıştık. Fonksiyon haline yazdığımız zaman bunları şu şekilde daraltabiliriz. Dolayısıyla şurada bir fonksiyon tanımı mevcut ama bu fonksiyonu çağırmadığınız zaman herhangi bir çalışma vesaire mevcut değil. Asıl çalışacak kod şurası. Bu kodlarda da tp'yi tanımladık ve print'in içinde fonksiyonu şurada çağırdık. Fonksiyon çağrısı için şöyle aç kapa parantez operatörleri kullanıyorduk. Daha önceki fonksiyonlar konusuna yine bakabilirsiniz. Bu problemin çözümü de burada. Ben bu kodların linkini bu videonun altına açıklamalar bölümüne de ekleyeceğim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.